Arkadaşlar. Yemin ediyorum böylesi. Merhabalar, ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Şöyle buyurun içeri gelelim. Dışarıda bugün biraz rüzgar var. Arkadaşlar bugün size Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde Egemet Hastanesi'nin bulunduğu konumda bir tane 1+1, bir tane 2+1 dairemizin tanıtımını tek videoda göstereceğiz. Dairemizin şu an 1+1'imizin içindeyiz arkadaşlar. Güzel bir 1+1'lerde genelde bu koridor olmuyor. Belki videolardan falan görmüşsünüzdür. Genelde koridor olmuyor. Burada güzel bir koridorumuz var. Müstakil girişli, bahçeli, yüksek giriş, 1+1 ayrı mutfak 0. Harika bir daire, kesinlikle tavsiye ediyorum. Bölge olarak da harika bir bölge. Hemen sağ tarafımızda salonumuz var. Salon ve mutfak bir arkadaşlar. Salon ve mutfak birdir. Yerlerimiz parke. Yaklaşık olarak 3,5 metre uzunluğunda mutfağımızda mevcuttur. Bir adet Fransız balkonumuz var. Bahçemiz var. Bir tane de yatak odamız var. Spot led ışıklarımız var. Güzel bir avizemiz var. Kesinlikle harika. Emsallerinden fiyatı da çok uygun. İlan açıklamalarında göreceksiniz fiyatını. Burada fiyat söylemeyelim. Açıklamalarda bakalım arkadaşlar. Karşımızda tuvaletimiz ve banyomuz mevcuttur. Güzel bir tuvaletimiz ve banyomuz var arkadaşlar. Hilton kullanılmış burada da. Artık yani sıfır evlerin hepsinde Hilton kullanılıyor. Bir yatak odamız var. Emsallerinden geniş 1+1'e göre oldukça geniş bir yatak odası mevcut arkadaşlar. Rahatlıkla çift kişilik bazanızı, beşli altılı altı kapaklı gardırobunuzı da koyabilirsiniz. Bakın şöyle söyleyeyim sizlere. Hemen Yüksel Bey şöyle gelelim. Arkadaşlar şimdi bu balkonu bakın buradan karşıdaki Fransız balkona kadar uzatabilirsiniz. Bakın balkonunuzu buradan sağ tarafa kadar uzatabilirsiniz. Bahçeniz var, güzel kullanabilirsiniz. Şuraya güzel bir çardak yapabilirsiniz. Yani evimize her türlü kullanabilirsiniz. Yani kesinlikle sadece size ait olan bir ev. Müstakil tadında bir 1+1. Bakın balkonu şöyle gösterelim. Balkonu böyle buraya kadar genişletebilirsiniz. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde 2+1'e geçelim. Kapatırız şimdi.
Şu an 2+1'deyiz arkadaşlar. Eşiyle dostuyla almak isteyen varsa apartmanımızda iki tane 2+1, bir tane 1+1 dairemiz kaldı. Şu an 2+1 dairemizin içerisindeyiz. Güzel bir koridorumuz var. Koridorumuz çok güzel. Salonumuz da oldukça güzel. Şöyle buyurun Güzel Bey. Bakın. Ben salonun en köşesine geçeyim. Salonumuz güzel. Mutfağımız oldukça geniş büyüklükte. Abi fark ettim, mutfak gerçekten büyük yalnız. Bayağı büyük yapmış yani mutfağı. Yani ben olsaydım bu kadar büyük yapmazdım. <laughs> Mutfağımız 4,5-5 metre uzunluğunda var herhalde. Bakın bu evimizin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Karşı tarafımız hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Arsa vesaire hiçbir şey değil orası. Sanırım askeriyeye ait değil mi Yüksel Bey karşısı? Askeriyeye ait, evet. Şöyle güzel bir balkonumuz var. Rahatlıkla masamızı, sandalyemizi koyabiliriz balkonumuza. Dışarıda rüzgar var, pek sesim gelmeyebilir. Sürekli zaten yazın rahat edebileceğiniz bir bölge. Kışın sıcak, yazın serin olacak bir bölgedeyiz şu an. Yalnız spot led ışıklar da çok güzel duruyor. Karşımda bir tane yatak odası. Bu yatak odamızdan da balkona çıkabiliyoruz. Çocuk odası diyelim arkadaşlar buraya. Yani odalar normal açıkçası. Yazlığa göre, turizm bölgesine göre güzel. Ve evimizin her yeri parke. Yani kışın üşüme sorunu vesaire, soğuk sorunu olmayacaktır arkadaşlar. Buradan hemen diğer odamıza doğru geçeceğim ben. Evet, ana yatak odamız tabii ki de burası arkadaşlar. Oldukça güzel, kullanışlı. Buradaki yatak odamızda yine parkemiz, bir adet penceremiz mevcut. Bu arada arkadaşlar binamızın ısı, ses, su yalıtımı var, montalaması var. Deprem yönetmenliğine uygun, artı iskanı alınmış, artı tapusu kat mülkiyetine çevrilmiştir. Cins değişikliği falan hepsi yapılmıştır. Sadece tapunuzu alıp temizliğini yapıp eşyalarınızı koyacaksınız. Başka hiçbir eksiğiniz yok. Oldukça güzel bir daire. Hemen buradan da bir adet de tuvaletimiz ve banyomuz mevcut arkadaşlar.
Yani duşakabin bir eksiğimiz duşakabin. Duşakabinimizde artık siz geldiğiniz zaman hangisini beğenirseniz onu müteahhit arkadaşımıza taktırırız. Hediye olarak. <laughs> Arkadaşlar Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Egemet Hastanesi'nin bulunduğu bölgede cumartesi pazarına yakın, her yere yakın, belediyeye yakın, her yere yürüme mesafesinde olan, dolmuş güzergahları üzerinde olan, market, bakkalı, marketi, her şey olan bir dairedeyiz. Binamızda dediğim gibi iki tane 2 artı 1, bir tane 1 artı 1 dairemiz kaldı. Daha detaylı bilgi ve fiyat için bizlere telefon açınız. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.